Kabine dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 1,5 saat süren toplantı sonrası açıklama yaptı ve Amerikan Başkanı Joe Biden'ın sözde soykırım iddiasına sert tepki gösterdi. Türkiye'ye meydan okumaya kalkanları bağışlamamız mümkün değil cümlesini kurdu. Erdoğan'ın HDP'ye yönelik sözleri de sert oldu. Meclise yakışmadıklarını söyledi.
Çeşitli ülkelerin yönetimleri ve parlamentoları tarafından güya tanınan Ermeni iddialarına ilişkin ifadelerin bizim nezdimizde hiçbir hükmü yoktur.
ABD Başkanı Joe Biden'ın sözde soykırım iddiasına yönelikti tepkisi. Sözleri her kelimesinde biraz daha sertleşti. Önce Ermenilerin tarihini öğrenmeli dedi.
Sayın Biden önce Ermenilerle olan bu tarihi gayet iyi öğrenmesi lazım. Gayet iyi bilmesi lazım. Bunları bilmeden kalkıp da Türkiye'ye meydan okumaya kalkmasını bizim bağışlamamız mümkün değil.
Beştepe'de 1,5 saat süren kabine toplantısı sonrası konuştu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ermeni iddialarına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teklif sunan HDP'yi Türk milletine ihanet etmekle suçladı.
Bu densizliğin kendi ülkemizin meclisinde sergilenmesini ise saygısızlığın ötesinde açık bir ihanet olarak görüyoruz.
HDP'nin milletin derdine derman olmak gibi bir çabasının olmadığını vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sözleri ders niteliğindeydi.
Mesele tarihi çarpıtarak ülkesine terör örgütlerini destekleyerek milletine ihanete geldiğinde bakıyorsunuz hepsi de en ön sıralarda yer alıyor. HDP asılsız Ermeni iddialarının bayraktarlığına soyunarak adeta ısrarla bu ülkenin partisi olmak istemediğini söylemektedir. Evet, biz de doğrusu bunları bu parlamentonun bir mensubu olmaya yakıştıramıyoruz.
Erdoğan'ın konuşmasında terörle mücadele vurgusu da dikkat çekti. Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Pençe Kilit Operasyonu'nun amacını da açıkladı.
ZAP bölgesini teröristlerden tümüyle temizlemektir. Böylece sınır hattı boyunca kontrolünü ileriden sağlamadığımız hiçbir bölge kalmayacak. Teröristlerin ülkemizle irtibatları tamamen kesilecektir.
Terörle mücadele gibi enflasyonla mücadelenin de sürdüğünü kaydetti Cumhurbaşkanı. Bir kez daha fırsatçılara acınmayacağının altını çizdi.
Ülkemizi vesayetin zincirlerinden kurtardık.
Enflasyonu da yeneceğiz. Ülkemizi darbelerin utancından kurtardık. Hayat pahalılığının da üstesinden geleceğiz. Ülkemizi terör örgütlerinin pençesinden kurtardık. Çarşı pazardaki ateşi de söndüreceğiz.
Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşa son verilmesi için de çözüm arayışında. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Rusya lideri Putin'le görüşecek.
Önce ateşkes, ardından da kalıcı bir barış için her türlü gayreti sergiliyoruz. Amacımız İstanbul sürecini liderler düzeyine taşıyarak savaşın bitirecek nihai imzalarının atılmasını sağlamaktır.
Kabine sonrası bir de bayram müjdesi verdi Cumhurbaşkanı.
Yaklaşık 1,5 milyar lira tutarındaki yaşlı ve engelli maaşlarını öne çekerek Cuma gününden itibaren ödeyeceğimizin bilgisini de sizlerle paylaşmak istiyorum.
Erdoğan kabine toplantısı sonrası yüksek yargı mensuplarıyla iftar programında bir araya geldi. Yargıda Cumhuriyet tarihinin en büyük reformlarının yapıldığını belirtti.
Adalet sisteminin kalitesinde yaşanan iyileşmelerin milletimizin yargıya yönelik bakış açısına da müsbet olarak yansıdığını gördük. Son yıllarda karşılaştığımız onca badireye 17-25 Aralık ve 15 Temmuz gibi darbe girişimlerine rağmen yargıya güven giderek yükseliyor.
Vesayetçi ruhun tamamen ortadan kaldırılamadığını vurguladı Erdoğan. Sivil anayasa olmadıkça tartışmaların bitmeyeceğini ifade etti.
Milletimizin iradesine pranga vuran ve demokrasimize gölge düşüren bu meseleyi çözmek siyaset kurumunun öncelikli görevidir.